Alışveriş.
El kaldırarak alalım yönelimleri. Buyurun. Çok konuşmak. Buyurun. Alışveriş. Buyurun. Kapris. Buyurun. Trip atmak. Evet, bütün kadınlar neler kendi özelliklerini söylüyorlar yani. Buyurun. Ağlamak. Ağlamak. Dedikodu. Makyaj yapmak.
Görkem.
Duygusallık. Kıskançlık. Kıskançlık. Evet. Hep beraber üçten geriye doğru sayıyoruz ve performansınız başlıyor hep beraber.
Adın ne senin? Yeni mi geldin okula sen?
Evet, yeni geldim. Asuman.
Ha, eğer söyleseydin şişt pişt diye çağıracaktım da seni.
Öyle demesen iyi olur, sevinirim.
Neyse, voleybol takımı için elemana ihtiyacımız var. Sen oynayabilir misin acaba?
Sen benim boyumla mı dalga geçtin az önce? Aynı boydayız da o yüzden dalga geçtim.
Estağfurullah. Birkaç santim uzun bırak da geçeyim.
Hayır, bence senin boyun uzun olabilir mi?
Benimki daha uzun.
Benimki daha uzun. Benim biraz da yerde var.
Onu ben söyleyecektim, ağzından aldın. Nereden geldin sen bizim okula?
İstanbul'dan.
Biz senin gibi gelen kızları
Ne yaparız biliyor musun?
ne yaparız biliyor musun?
Ne yaparsınız?
Topla döveriz. Hadi gel bakalım.
Ben de alayım mı bir tane?
Evet, bu bir antrenman. Yalnız bizim okulda voleybolu
Ayılar yer.
ayılar yer. Bizim okulda voleybolu ayılar yer.
Gördüm, şurada birkaç tane ayı vardı gerçekten de.
Evet, onlar geliyorlar kız izlemeye, voleybolu izlemeye gelmiyor.
Ya burada çok ayı var gerçekten de ya.
Ay evet ya, gerçekten de öyle. Ne çekiyor?
Ah kardeş, ah!
Ay.
Neler çekiyoruz biz bu ayılardan. Ben şimdi evden çıkıyorum, tam okula geleceğim.
Karşıma çıkıyor bir tane ayı.
Karşıma çıkıyor bir tane ayı. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Sonra diyor ki...
Ne yaptın ya? Ne işin var burada?
Ne yaptın ya? Ne işin var orada?
Ya çok çok beceriksizce konuşabiliyorlar.
Ya görüntüleri ayı gibi ama sesleri değil.
Bakın ben burada okuyorum ve yaklaşık 3 senedir
Bu işlerle uğraşıyorum, anladın mı?
bu işlerle uğraşıyorum, anladın mı? Ayı işlerle anlayamadım. Ayı terbiye ediyorum. Hatta bak benim çantamda ne var? Bu alet.
Bu da ayı terbiyesi.
Ay.
Ayı nesi?
Ay dilim dolandı, bir daha söyleyeceğim. Bu alet.
Kamçı.
Bu da kamçı.
İnanmıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Terbiye ediyorum onu da, evet.
Anladım. Ayıları terbiye edebiliyorsan benim abimi de edebilir misin acaba?
Senin abin mi var?
Evet.
Canını yerim senin.
Neden ki?
Ya aslına bakarsan ben sana bir yalan söyledim. Çünkü
Çünkü
ben okulda gerizekalısıyım. La la la. Sabahtan beri seni çekiyorum. Benim hiç arkadaşım yok.
Son bir.
Ben senin arkadaşın olurum ama gerçekten benim abimin başını oyalarsan. Çünkü abim benim aslında okumama izin vermiyor. Gizli gizli okula gidiyorum ben.
Nasıl yani? Ne yapıyor?
İzin vermiyor. Kız kısmı evde oturur diyor.
Ne diyor?
İşte kız kısmı evde oturur.
Hayır, bunun için ne yapıyor?
Ne yapıyor biliyor musun?
Evden çıkarmıyor. Kapıyı üstüme kilitliyor.
Evden çıkarmıyor. Kapıyı üstüme kilitliyor. Üstüme.
Bak, onun için de çantamda bir şey var. Bu abiler için. Bu zincir.
zincir.
Oha!
Evet.
Abim ayı benden daha iyi olsun istiyorsun diyorsun yani.
Evet, ayaklarına bağlayacaksın onu. Sabahları evden çıkmayacak.
Sen de rahatça okula gidebileceksin.
Sen de daha çok okula gidebileceksin. Çok didaktik olduk. <laughs>
Ben böyle bir şey yapamam. O bana hayvanlık yapıyorsa ben de mi ona hayvanlık yapayım? Bence sen
Biraz şeysin yani. Biraz manyak gibi bir şeysin.
biraz manyak gibi bir şeysin o he?
Bak tam arkadaş olmaya başlıyoruz. Lütfen ağzını bozma. Eğer benim arkadaşım olursan
Sana dünyanın her şeyini vaat edebilirim.
dünyanın her şeyini vaat edebilirim. Anladın sen onu.
Benim anladığım şey şu.
Son 30.
Sen benim arkadaşım olmayacaksın.
Sen benim arkadaşım olmayacaksın. Ben daha akıllı, fikirli, mantıklı insanlarla birlikte o arkadaş olmak istiyorum. Sen öyle biri değilsin.
Bakalım yeteri kadar hızlı mısın? O zaman tut şu topu. Hemen.
Bak. <laughs> Nasıl da tuttum. Bu topu alırım sana.
Esin.
Ekim.
Ekin. Ekin ve Cemil.
Cemil.
Ekin'e ve Cemil'e çok teşekkür ediyorum.
İki gönüllüye daha ihtiyacımız var. Hep önlerden aldık. Gel. Koş koş.
Gel. Adın nedir? Hangi bölümde okuyorsun?
Rabia. Fen Lisesi Fen 4.
Rabia.
Evet, Fen 4.
Fen Lisesi 4. Hoş geldin. Mevzuyu biliyorsun. Seni arkaya alalım.
Tamam.
Sen de bir kendini tanıt bize.
Buraya mı? Buraya.
Evet.
Kaan Koçoğlu Sosyal Bilgiler 1. Sınıf.
Peki. Bu ülkede kadın olmanın en büyük zorluğu ne? Topuklu ayakkabı. Sokakta yürümek.
Hamile olmak.
Hamile olmak. Araba kullanmak.
Laf atılması.
Laf atılması. Laf atmak. Laf atmak. Haydi çok güçlü.
Gel.
Kapıyı açarsanız gireceğim.
Pardon. Buyurun.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Ben kaymakamlıktan geliyorum. Yeni bir uygulama başlattık. Ev ev dolaşıyoruz.
Evet.
Ve halkımızı bilinçlendiriyoruz.
Evet.
Siz bekar yaşayan bir beyefendisiniz, öyle değil mi?
Evet, evet. Maalesef kısmet olmadı. Aslında benim niyetim vardı ama bu yani kadın gözü mu diyor, kalıyor sonra. Niyetim vardı ama olmadı.
Efendim benim vazifem bu zaten. Şimdi sizin kadına bakış açınızı biraz anlamaya çalışacağım.
Evet.
Diyelim ki yolda bir kadın yürüyor ve siz de karşıdan yürüyorsunuz.
Evet.
Tam karşı karşıya
Geldiğiniz yere balgam at.
geldiğiniz yere balgam. Doğru mudur yanlış mı?
Ha. Şimdi ne yapayım ya? Geçtiğimiz yere iz mi bırak diyorsun yani?
Evet, sizin işiniz çok zor olacak, ben anladım.
Ha.
Bir kadına güzel bir hediye almanız gerektiğinde ona
Evet.
Ayıcık.
ayıcık, A ayıcık, B tektaş, C meyve.
Ha. Evet.
Hangisi?
Evet. Efendim önce meyveyi alır, arkasından ayıcıkla taşlandırır, üzerine tek taşla bağlarım. Yani benim tek hediye gibi bir felsefem yok. 3 hediye veririm ben.
Güzel, güzel, güzel.
Evet. Onun için ama yine de yani bütün bunları düşünsem de bütün bunları uygulayabilecek bir
Yani
Hanımım yok.
hanımım yok. Maalesef yok.
evet, bizim de öyle bir hizmetimiz yok zaten.
Yani fakat böyle bir uygulama yapıyorsanız bir aşama kaydedebileceğimi ve muvaffak olabileceğimi düşünüyorum.
Efendim biraz eski ilişkilerinizden bahsedelim.
Tabii.
En son bir hanımefendiyle konuşmuşluğunuz ne zaman oldu?
Vallahi 4 sene evvel müşteri hizmetleri <laughs>
Okul önündeyken.
4 sene evvel okul önündeyken yani bir merhabalaştık.
Peki bize biraz anlatır mısınız o gün
Neler yaptınız?
neler yaptığını?
Yani hiçbir şey yapmadım. Ben yani öğrenciydim o zaman, lisede okuldaydım. Okul çıkışına gittim. Daha önceden gördüğüm, hani kendisinin benden haberi yoktu ama benim kendisinden...
Bende mi?
Ben değil mi? Sende.
Sen.
Ben değil mi dedim. Bana bakmadı gitti. En büyük münasebet bu yani. Yok ben kabiliyetsizim beyefendi.
Anladım efendim. Şimdi bizim hazır...
Yapamıyorum yani. Tipsizlikten midir anlayamıyorum yani.
Estağfurullah, tipsizlikle alakası yok. Şimdi hazırladığımız şöyle
Program var. Nasıl yapalım bunu?
bir program var. Nasıl yapalım?
Evet, nasıl uygun görürseniz bilmiyorum yani.
Şöyle bir program, bunu nasıl yapalım? Allah Allah. Programı hazırladık da nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Yoksa programı çok güzel hazırladık.
Evet.
Ama neyse. Efendim ayrıca görmüş olduğunuz şu
Pencere.
pencere, bu pencereyi evinize koyuyoruz. Yani sizde iki bir pencere var ya, bir üçüncüsü de geliyor, hayatınıza yeni bir pencere.
Aa, evet.
Peki hiç evlenmek istediniz mi?
Çok istedim efendim. Acayip evlenmek istedim. O kadar çok istedim ki.
Sesimi duyan olmadı.
Sesimi duyan olmadı.
Ne yaptınız efendim? Bağırdınız mı?
Bağırdım. Anladın ya, anladın.
Nasıl bağırdınız efendim?
Çok kötü bağırdım, duymadılar.
Çok kötü bağırdım, duymadılar.
Efendim öyle bağırılmaz.
Nasıl bağırdım biliyor musunuz? Yüksek sesle
Haykırdım.
haykırdım. Bir bağırtıramadım ya, bir bağırtıramadım. Yüksek sesle haykırdım ama sesime ses veren olmadı.
Peki sizce kadınlar ne ister?
Ne ister?
Onu bir bilsem. Onu bilemiyorum yani.
Efendim o konuda biz bir araştırma yaptık. Şu görmüş olduğunuz
Pırlanta yüzüğü.
pırlanta yüzüğü size takdim etmek istiyorum.
He.
Araştırmamız pırlanta yüzüğün içinde.
Öyle mi?
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Pırlanta yüzüğe baktıkça, yani iyi bakın, araştırmamızı orada görün. Üzerine işledim ben, evet.
Aa, evet, üzerinde işlenmiş küçük bir
Altın pırlanta yüzük mü?
altın pırlanta yüzük mü bu?
Yanlış yüzük diyorsunuz.
Ya yanlışlık, altın pırlanta yüzük.
Altın pırlanta yüzük yazıyoruz üzerinde.
Evet, evet.
Efendim, bunu almanızı istiyorum. Bu bizim özel olarak hazırlattığımız pakette.
Pakette.
Evet.
Şu kadar bir şey hazırlatabildik. Bütçemiz sınırlı. Bu paketin içinde şöyle bir adet
Çok teşekkür ederim. Düşünmeniz yeter.
Portakal.
portakal.
Var ya. Rabia. Rabia ve Kaan'a çok teşekkür ederim. Evet, evvela Mahşer ekibini izledik kıskançlıkla. Daha sonra Cümbüş ekibini izledik. İlk performans daha iyi diyenler. Abartmayalım. İkinci performans daha iyi diyenler. Evet. 8, 10, 15 kişi. Demirci'ye bir daha geldiğimizde bendensiniz. Evet efendim, beraberliği yakaladık ve son performans. Son performansın adı Dörtlü Dönme. Bu defa bizimle sahneyi paylaşacak, sahnede bizimle oynayacak bir gönüllü. Ama öğrenci olmasın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, sadece öğrenci mi var? Demirci'den. Demirci'den yok mu? Buyurun. Bir beyefendi alalım. Buyurun. Seni şimdi alalım.
Beni diğer oyunda
Ben diğer oyunda bu ekibe bir beyefendi alalım. Demirci'den. Öğrenci değil. Öğrenci değil. Öğrenci buyurun. Öğrenci değilsiniz.
Öğrenci.
Değil, değil.
Öğrenci ve Görkem.
Başka Demirci'den olan biri yok mu?
Görkem.
Buyurun. Nerede?
Görkem var, Görkem.
Buyurun, buyurun. Merhaba. Bir akrabalığımız var mı? İsminizi alabilir miyiz? Sedat Bey, öğrenci değilsiniz. Nereli?
Demircili.
Demircilisiniz. Kaymakamlıkta çalışıyorsunuz. Evet, Sedat Bey. Evet, siz de arkaya alalım. Buyurun. Arkadaşlarımız size ne olduğunu anlatacaklar. Dörtlü dönme oynayacağız. Kurallarını anlatmayacağım. Dönerken hep beraber anlayacağız zaten. Ayşe'yle Dilek için kendinizi huzurlu hissettiğiniz bir yer. Evet. Tapınak.
Köy. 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 Evet. Yiğit'le Ayça için ilk karşılaştığınızda söyleyeceğiniz bir cümle. Evet. Buyurun. Balon mu? Pardon. O sen misin? O sen misin? Evet. Tekrar isminizi alayım. Sedat Bey ve Yiğit için. Demirci'de olmasını istediğiniz bir şey. Alışveriş merkezi. Havuz. Burger King. El kaldırarak lütfen. Buyurun. Deniz. Tiyatro. Sinema.
Alışveriş merkezi.
Daha büyük bir konferans salonu. Daha büyük bir konferans. Evet. Dilek'le Sedat Bey için siz ne oluyor? Sizce kutsal olan bir şey. Buzdolabı. Anne. Telefon. Anne.
Yemek ya yemek.
Çikolata. Beşiktaş. Anne. Hatırlıyorum. Sedat Bey oyuna başladı.
Anne.
Anne.
Anneyi oynayacağız. Biz daha büyük konferans.
Evet. Mahşer başlıyor. Sondan bir önceki performans hep beraber. Sesi duyayım.
Sıdıka nine. Sıdıka nine nasılsın? İyiyim yavrum, nasıl olayım? Sıdıka nine senden icazet almaya geldim. Köy muhtarlığına adaylığımı koyacağım.
Tamam Cengiz, görüşürüz. Pardon.
Oha.
Acayip bir şey buldum oğlum.
Daha büyük konferans salonu.
Madem bu kadar ısrarcısınız Sedat Bey, niçin daha büyük bir konferans salonu istediğinizi bana anlatır mısınız lütfen?
Böyle bir organizasyonda gördüğünüz gibi kalmıyor. Yetmiyor.
Yetmiyor mu?
Evet.
Peki bana tarif eder misiniz? Nasıl bir konferans salonu olsun bu?
Bayağı büyük olsun.
Baba, bazı sorularım olacak sana.
Efendim? Evet.
Annem neden bizi bırakıp gitti yıllar önce? Yani 5 sene önce.
Bizi terk etti.
Evet.
Neden?
Ama sık elini, iyi düşün bak.
Tamam.
İhtiyar yetin başına seni getireceğim. Aman hükümet kadın primi denetleri bekleyelim buraya geliyor. Ya sık eline, yıllardır köyümüzde hiç kadın köy muhtarı yok. Böyle bir yasa da yok. Ben olabilirim diyorum. Yeter artık erken misin? O bir ses geldi. İşte hayatım terslikler başladı. Yer gümbürdedi.
Sen
Evet ben.
o musun?
Ben ben miyim?
Ya, evet.
Peki Sedat Beyciğim, diyelim ki o adı geçen kocaman konferans salonunu yaptık.
Efendim. Evet.
Burada ne gibi etkinlikler düzenlemek niyetindesiniz? Bize biraz açıklar mısınız acaba?
Mahşer-i Cümbüş'ü tekrar getirebiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Muhteşem bir akşamdı. Öncelikle sanatçılarımızı tebrik ediyoruz. Gerçekten tiyatro sporuyla bizi tanıştırdılar. Demirci'de tiyatro sergisine onlar gelerek sizler de bu salonu doldurarak katkıda bulundunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bu tiyatro akşamında dün bir tiyatro ustasını, bir ulu çınarı kaybettik. Onu da anmadan geçemeyeceğim. Büyük usta Necat Uygur'u saygıyla anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinize sevgi ve saygı diliyorum. Bir alkış da Kaymakam Bey'e. O bütün yaptı.